Herkese merhaba, inceleme kanalıma hoş geldiniz. Bugün kitap okuma alışkanlıklarımı değiştiren bir cihazla birlikteyiz. Bu bir e-kitap okuyucu ve bir yılı aşkın süredir kullanıyorum. Tabii ki bu sürede full aktif olarak kullanmadım. Yani hiç kitap okumadığım aylar falan da oldu ama son on üç on dört aydır okuduğum bütün kitapları bu cihazla okudum. Elektronik kitap okuyucular zaten yıllardır piyasada bulunuyorlar fakat ben yıllardır uzak duruyorum. Bunun iki tane sebebi var. Birincisi kitaba dokunmam, kitabı hissetmem gerektiğini düşünenlerdendim açıkçası. Ve bu konuda kesinlikle yanıldığımı fark ettim. Bununla kitap okumak çok daha rahat. İkincisi ise bu tarz ürünleri üreten firmalar genellikle sizi kendi mağazasına bağımlı hale getiriyor. Yani konsollardakine benzer bir mantık. Siz işte PlayStation veya Xbox alıyorsunuz ve onun mağazasından alışveriş yapmak zorundasınız ya. E-kitap okuyucularda da buna benzer bir mağaza mantığı oluyor genel olarak. Bu model ise bildiğiniz aslında bir Android tablet fakat ekranı farklı ve tamamen özgürsünüz. Şimdi hızlıca bir cihazdan bahsetmem gerekirse bu Onyx Boox firmasının Tab Mini C modeli. Test etmek için ürünü ben talep ettim bu arada. Yani bu bir test ürünü fakat en üst modellerini istemedim çünkü gerçekten günlük hayatımda kullanabileceğim bir şey arıyordum. Yani özellikle bu modeli incelemek istedim. Onlar da sağ olsunlar yolladılar. Bu modeli seçmemin birkaç sebebi var. Öncelikle ekran boyutumuz yedi nokta sekiz inç, yani tam bir kitap sayfasına yakın bir boyut. Bundan çok daha büyük ve çok daha küçük modelleri de var fakat ben özellikle işte böyle kitap boyutuna yakın bir şey istedim. İkincisi bu cihazın Android işletim sistemiyle gelmesi, yani herhangi bir mağazaya bağımlı değilsiniz. İstediğiniz mağazaya yükleyebilirsiniz, istediğiniz e-kitap okuyucuyu yükleyebilirsiniz, işte bilgisayarınızdan çok rahatlıkla dosya aktarabilirsiniz gibi bir dünya avantajı var. Üçüncüsü ise bu normal bir e-mürekkep ekranla gelmiyor. Burada renkli bir e-mürekkep ekranımız var ve bu teknolojiyi merak ettiğim için de istedim açıkçası. Şimdi öncelikle elektronik mürekkep teknolojisinin ne olduğundan kısaca bir bahsetmem gerekiyor diye düşünüyorum. Burada şu anda bir görüntü görüyorsunuz. Fakat bu tablet açık değil. Yani ben bunu hiçbir şekilde şarj etmesem, bir yere atsam burada bu sonsuza kadar bu şekilde gözükebiliyor. Telefon, tablet, televizyon gibi cihazlarda ekran sürekli olarak yenileniyor. Bunu da işte Hertz olarak kesin duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Eğer yüz yirmi hertzlik bir ekran kullanıyorsanız ekran saniyede yüz yirmi kere yenileniyor anlamına geliyor. Burada ise görüntü bir kere oluşturulduktan sonra hiçbir şekilde yenilenmiyor. Siz görüntüyü değiştirene kadar en son buraya ne işlenmişse onu görmeye devam ediyorsunuz. Ve ekran yenilenmediği için gözlerinizi yormadan buradan rahatlıkla kitaplarınızı okuyabiliyorsunuz. Yani normal kağıttan okumaktan neredeyse hiçbir farkı bulunmuyor. Hemen tableti açarak da göstereyim. Burası tabletimizin ana menüsü ve standart Android tabletlerde alışık olduğumuzdan çok da bir farkı yok. Sadece işte simgeler falan farklı. Buradan hızlı ayarlarınıza erişebiliyorsunuz gibi. Standart bir tablette alışık olduğunuza çok yakın bir arayüz var burada. Ve ben bu ekranda bir şey yapmadığım sürece gördüğünüz görüntü yenilenmiyor. Yani bir kere buraya işlendi ve o şekilde kalmaya devam ediyor. Fakat hareket ettiğimde tekrar e-mürekkepler devreye girerek bize yeni görüntüler oluşturuyor. Bu teknoloji çocuklar için böyle manyetik çizim tabletleri var ya, onlar gibi düşünebilirsiniz. Yani orada işte mıknatısla siz oradaki metalleri yukarı çekiyorsunuz ve yazıyı ya da resmi görüyorsunuz. Alttaki mıknatısı çektiğinizde ise demir tozları aşağı doğru indiği için temizlenmiş oluyor. Burada da aslında aynı şey artı ve eksi yükleriyle oluşturuluyor. Yani yine manyetizmaya dayalı bir teknoloji var burada fakat çok teknik detayına girmeyeceğim. Bizim için Önemli olan görüntü bir kere işlendikten sonra herhangi bir şekilde elektrik enerji tüketmiyor oluşu. Bu teknolojinin sürekli enerji tüketmemesi ve gözlerinizi yormaması gibi avantajları olmasına rağmen yenileme hızları da düşük oluyor. Bu modelde bu teknolojinin en iyi örneklerinden bir tanesi olmasına rağmen şöyle örneklerle açıklamaya çalışayım. Mesela buradan bir kitap açtım. Bu arada telif hakkı düşmüş kitaplardan göstermeye çalışacağım mümkün olduğu kadar. O yüzden genel olarak İngilizcelerden göstereceğim ama bir farkı yok. Şimdi şu anda görüntümüz oluşturuldu. Her sayfayı değiştirdiğimde burada tekrar bir görüntü oluşturuluyor. Bu yenilenme hızını istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz bu arada. Mesela on sayfada bir yenilensin diyebiliyorsunuz, elli sayfada bir yenilensin diyebiliyorsunuz veya her sayfada yenilensin diyebiliyorsunuz. Bu yenilenme sıklığını ne kadar seyrek tutarsanız piliniz o kadar tasarruflu şekilde kullanılıyor. Fakat şöyle bir dezavantajı olabiliyor. Gölgelenme dediğimiz şeyler oluşabiliyor. İşte oyuncu monitörlerinden falan hakimseniz ghosting olarak adlandırılan şey var ya. Mesela şu anda bir önceki sayfanın çok hafif gölgelerini şurada görebiliyorum. Kamerada belli oluyor mudur bilmiyorum. Kapak gibi bir şey bulursam bunu çok daha bariz şekilde gösterebileceğimi düşünüyorum. Şu kamerada gösterebileceğim en iyi örneklerden bir tanesi sanırım şu an bu. Şuralarda çizgi çizgi aslında önceki sayfalardaki harflerin gölgeleri bulunuyor. Hatta bazı yerlerde hiç yok gördüğünüz gibi. Böyle bir dezavantajımız var. Fakat bunu bu şekilde kullanmak zorunda değilsiniz. Eğer bunlar sizi rahatsız ediyorsa ya da işte çizgi roman, manga gibi bir şey okuyacaksanız ki onlarda bunları çok daha fazla görürsünüz. Bu durumda her sayfada yenile diyebilirsiniz veya üç sayfada bir yenile diyebilirsiniz. Mesela şimdi bir, iki, üç sayfa geçtim ve üçüncüde gördüğünüz gibi ekranı komple bir sıfırladı. Burada kendi zevkinize göre bir ayar belirliyorsunuz özetle. Pil ömrüyle zevkleriniz arasında bir tercih yapmanız gerekiyor. Standart bir kitap okurken on sayfada bir vesaire yeniletmeniz fazlasıyla yeterli oluyor bu arada. Fakat içinde resim vesaire olan bir şeyler okuyorsanız bu durumda her seferinde yeniletmeniz lazım. Hatta onu da hemen bir çizgi roman örneğiyle göstereyim. Mesela çizgi romanda elli sayfada bir yenile dersem şöyle hafif zoomlayayım hatta. Bakın bir önceki sayfa şu an burada gördüğünüz gibi. Çizgilerinden çok net bir şekilde belli oluyor. Yine iki tarafı beyaz bir yere geçtim. Burada önceki sayfalardan hafif hafif çizgiler var. Yani bu ekranın bu tarz bir dezavantajı olduğunu bilerek okuduğunuz şeye göre kendiniz bir ayar yapacaksınız. Bunun dışında ana menü için direkt firmanın sunduğu dört farklı profil daha var. Bunlar H D, dengeli, hızlı ve ultra hızlı olarak geçiyor. Burada altında zaten ne için kullanabileceğinizi de belirtmişler. Mesela H D modunu genel metin okuma için demişler. Dengeli de işte haberler, belgeler vesaire için kullanabilirsiniz demişler. Hızlıyı web sitelerine kullanabilirsiniz demişler. Ultra hızlıyı ise video oynatmak için kullanabilirsiniz demişler. Bu ekran her ne kadar video oynatmaya çok uygun bir ekran olmasa bile Android olduğu için aslında rahatlıkla istediğiniz videoları vesaire izleyebiliyorsunuz. Yani bunu bir video oynatma cihazından çok aslında podcast dinleme cihazı olarak vesaire düşünürseniz bu da iş yapar. Mesela video oynatırken çok daha fazla gölgelenme olduğunu fark edeceksiniz. Kesinlikle standart bir tablet gibi hissettirmiyor. Ama tabii ki cihazın üzerinde hoparlörler de var. Hatta iki tane var. Ses seviyesi de hiç fena değil. Bluetooth'la kablosuz kulaklıklarınızı vesaire bağlamanız da mümkün. Yani buradan atıyorum bir müzik açıp o sırada kitaplarınızı okuyabilirsiniz. İşte webde gezinirken bir taraftan arka planda haberleri dinleyebilirsiniz gibi yapabileceğiniz pek çok şey var. Yani bununla video izlemenizi önermiyor olsam da olmamasından iyi. En azından bir seçenek.
Cihazın kutusundan direkt olarak bir kalem de çıkıyor ve bu kalemi direkt şöyle manyetik olarak buraya tutturabiliyorsunuz. Bu görmüş olduğunuz kılıf ise harici olarak satılıyor. Yani bunu isteğe bağlı olarak alıyorsunuz. Bu da böyle manyetik bir yapıda direkt olarak buraya tutunuyor. Bu şekilde cihazınızı hem koruyabiliyorsunuz hem de kaleminizin buradan işte takılarak düşmesini vesaire de engelliyor. Ben cihazla hiç not almadım bu arada. Sadece denemek için şöyle karalamalar falan yaptım. Fakat hissiyat olarak kağıda epey yakın bir hissiyatı var. Çünkü ekranımız mat ve yazarken garip bir şekilde neredeyse hiç gecikme hissettirmiyor. Ekran yenileme hızı çok yüksek olmadığı için ben yazarken geriden gelir diye düşünüyordum açıkçası. Ama güncel Samsung tabletler ya da iPad'lerden neredeyse hiçbir farkı yok diyebilirim. Hatta yazı yazmak onlardan daha iyi hissettiriyor. Çünkü işte kağıda çok daha yakın bir şey var burada, doku var. Tabii ki o tablet, standart tabletlerinize de bu şekilde hissettiren ekran koruyucular yapıştırabiliyorsunuz ama burada ek bir şey yapıştırmanıza gerek yok. Direkt olarak kutudan bu hissiyatla çıkıyor. Bastırdığınızda kalın yazma, hafif çizdiğinizde işte gerçek bir kalemi simüle etme özellikleri mi diyeyim, onların da hepsi var. Renkli bir ekran olduğu için tabii ki renkli şekilde de yazabiliyorsunuz. Renklerde birazcık daha gecikmeyi hissettiriyor bu arada. Ekran renkli olmasına rağmen dört bin doksan altı renk üretebiliyor. Yani standart AMOLED, L C D gibi panellerde alışık olduğumuz gibi işte böyle on altı milyon renk, birkaç milyar renk gibi bir şeyiniz yok. dört bin doksan altı renkle sınırlısınız ve genel olarak böyle pastel tonlarında bir renk paletimiz var. Boox'un kendi bulut uygulamasıyla bunları istediğiniz yere de aktarabiliyorsunuz. Yani yine cihaza bağımlı değilsiniz. İnternete erişebildiğiniz her yerden bu notlara ulaşmanız mümkün. Android olmasının avantajı olarak tabii ki Drive, işte OneDrive, kullandığınız başka bir bulut uygulaması varsa direkt onları da kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi ben cihazı hiç not almak için kullanmadım fakat böyle bir seçeneğiniz olduğunu da belirtmek için göstermek istedim. Özellikle akademik çalışmalar için vesaire bir e-kitap okuyucuya ihtiyacınız varsa işte rahatlıkla notlarınızı vesaire oradan çıkartabilirsiniz. Çünkü e-kitapların üstüne de not alma şansınız bulunuyor. Cihazın donanımına gelecek olursak içerisinde sekiz çekirdekli Qualcomm'un altı yüz altmış beş işlemcisi bulunuyor. Bu arada bunu satış sayfasında vesaire yazmamışlar garip şekilde. Her ne kadar çok güçlü bir işlemci olmasa bile bu tarz bir cihaz için bayağı güçlü bir işlemci. Genel olarak çünkü e-kitap okuyucularda koyabilecekleri en kötü işlemciyi, en kötü RAM'i falan koyuyorlar. Ya ekran yenileme oranından dolayı falan size çok yavaş bir tablet izlenimi vermiş olabilir. Fakat aslında donanım olarak e-kitap okuyucular arasında en güçlü örneklerden bir tanesi bu. Bunun dışında dört gigabaytlık bir RAM'imiz var ve altmış dört gigabaytlık bir depolamamız var. Bu depolamanın da elli küsür gigabaytı direkt olarak boş şekilde geliyor. Zaten kitaplar pek fazla yer kaplamadığı için bu depolama neredeyse herkese yetecektir diye düşünüyorum. Maalesef arttırma, yani depolama arttırma seçeneğiniz bulunmuyor. Sanırım üst modellerinde var. Onlara micro S D kartla takabiliyoruz. Tabii ki bulut servisleri emrinize amade. Direkt zaten cihaz size beş gigabaytlık bir bulut depolama veriyor. İsterseniz onu arttırabilirsiniz. İsterseniz işte Google Drive vesaire kullanabilirsiniz. Yani depolamadan yana kimsenin sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. elli küsür gigabayt bu cihaz için çok yeterli. Yine e-kitap okuyucularda desteklenen e-kitap formatları diye bir muhabbet olur. Burada öyle bir sınırlamamız yine yok. Android'in avantajlı olarak her şeyi çalıştırabiliyorsunuz, her şeyi okuyabiliyorsunuz. Benim okuduğum bütün kitaplar E P U B formatındaydı. Zaten e-kitap dediğinizde akla gelen ilk format olabilir. Onlar da herhangi bir sıkıntı çıkartmıyor. P D F'leri çok rahat bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Bir de denemek için C B R diye işte çizgi romanlar indirdim. Normalde ben çizgi roman okumuyorum pek. Ama ilginiz varsa C B R formatlarında okutabiliyor. Yani dediğim gibi Hepsini okutabiliyor aslında. Bunlar benim denediklerim. Kitap okurken de şöyle avantajlarınız var mesela, hoşuma giden şeyler. Şimdi normalde bir kitap aldığınızda bütün fontlar vesaire her şey sabit kalır. Burada ise yazıların boyutunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Yani küçük yazılarla okuyabilirsiniz, büyük yazılarla okuyabilirsiniz. Kenarlarını kalınlaştırabilirsiniz. Hatta yazıların arasındaki boşluk yazıların arasındaki yüksekliğe kadar seçebiliyorsunuz. Yani istediğiniz gibi bu kısmı özelleştirebiliyorsunuz ve bütün kitaplarınızı aynı fontlarla okuyabiliyorsunuz. Bu benim bayağı hoşuma gitti. Tabii ki fontu vesaire de değiştirebiliyorsunuz. Bu konuda da herhangi bir sıkıntı yok. Yani şöyle ekranı bölüp iki sayfaymış gibi ayarlamanız vesaire de mümkün. Ben daha çok dikey şekilde okudum. Hatta hep dikey şekilde okudum. Kitabınızı okurken bir taraftan not almak isterseniz ya da bir şeylerin altını çizmek isterseniz çok rahat bir şekilde bunu yine kalemle yapabiliyorsunuz. Ekranın renkli olmasının avantajını kullanarak da işte böyle bazı şeyleri kırmızıyla falan da işaretleyebilirsiniz. Ekranın kendi aydınlatması da bulunuyor bu arada. Mesela şu an aydınlatmayı tamamen kapattım. Şu an ekranda hiçbir ışık yok. Sadece ortamdan yansıyan ışıkla ekranı görüyorsunuz. Ve etrafta yeterli ışık olduğu sürece rahatlıkla kitaplarınızı okuyabilirsiniz. Bu ışık için ekstra enerji harcamanıza kesinlikle gerek yok. Özellikle bahçede, balkonda, sahilde vesaire kitap okumak isterseniz kesinlikle arkadan aydınlatmayı kullanmanıza gerek yok. Fakat karanlık bir ortama geçtiğinizde bu aydınlatma kesinlikle çok iş yapıyor. Ben genel olarak kitaplarımı gece okuyan bir insanım. Şöyle yüzde yirmi yüzde otuz arası bir parlaklıkta kullandım genel olarak bu ekranı ve genel olarak ortamda neredeyse hiç ışık yoktu. Işığın sıcaklığını da şu alttan arttırabiliyorsunuz. Bunu şöyle yüksek parlaklıkta daha net gösterebilirim sanırım. Bunu arttırdığınızda ekran daha çok sarıya kaçan bir ışığa dönüşüyor. Şimdi diyebilirsiniz ki e, buraya da L E D ekledik. Bu L E D bizim gözümüzü yormayacak mı? Evet, yorabilir. Tabii ki yine normal bir ekran kadar olmayacaktır. Çünkü normalde ekranların direkt altından, yani bize doğru ışık vururken burada böyle çevreden vuruyor. Yani yansıyan ışığı görüyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Ben kitap okumaya başladığımda öyle işte arada bir alıp on beş yirmi dakika bir saat okuyan bir insan değilim bu arada. Bir şeyi okumaya başladığımda böyle bir oturuşta dört beş saat okuduğum oluyor. Ben normal bir kitap okumaktan gözümü daha fazla yordu gibi bir şeyde bulunamam. Ya tabii ki bu kadar uzun saatler boyunca okuma yaptığınızda gözleriniz bir miktar yoruluyor ve bunu hissediyorsunuz ama işte normal kitapla bunun arasında bir fark oldu, burada daha çok yoruldum gibi bir tespit çıkartamıyorum. Yani böyle göz kuruluğu gibi özel bir durumunuz yoksa muhtemelen standart kitap okumaktan hiçbir farkını anlamayacaksınız benim gibi. Ve zaten dediğim gibi bu aydınlatmayı kullanmak zorunda değilsiniz. Komple kapattığınızda da ortamda ışık varsa ekranı görebiliyorsunuz. Unutmadan şu Boox Drop'tan bahsetmek istiyorum. Bu cihazın en sevdiğim şeylerinden bir tanesi oldu. Bu dosya aktarımı için kullanabileceğiniz bir uygulama ve buraya girdiğinizde size şöyle bir tane adres ve Q R kod veriyor. Bilgisayarınızdan bu adrese girdiğinizde dosyalarınızı anında böyle sürükle bırak şeklinde buraya aktarabiliyorsunuz. Tabii ki altındaki tip C portundan da aktarmanız mümkün fakat bu bana çok rahat geldi. Yani tip C'den hiçbir şey aktarmaya uğraşmadım. Bilgisayarda tarayıcıdan bu adresi giriyorum ve oraya sürüklediklerim direkt olarak buraya geliyor ve bence çok pratik bir şey olmuş. Yazılım tarafına gelecek olursak ben cihazı kullanmaya başladığımdan beri üç kere güncelleme aldı. Bir tanesi direkt kutudan çıkarttığımda gelmişti zaten. Onun dışında iki güncelleme daha geldi. Hatta bir tanesi çok yeni geldi. Cihaz kutudan Android on bir ile çıktı. Yani Android'e herhangi bir güncelleme gelmedi. Ama bu üç güncellemede yazılımda bazı şeyleri değiştirdi. Büyük ihtimal Android sürümü güncellenmeyecektir diye düşünüyorum. Bu tarz cihazlar kutudan hangi sürümle çıktıysa genel olarak öyle kalır. Fakat dediğim gibi arka planda yazılım olarak vermeye devam ediyorlar. Cihazın yazılımını bir taraftan güncelliyor olmaları benim hoşuma gitti. Yani aldıktan sonra terk edilen cihazlardan değil bu. Bir taraftan yazılım geliştirmeye devam ediyorlar. Şu yapay zeka asistanı sanırım son güncellemede geldi. Hemen bir Türkçe destekliyor mu diye bakalım. Lemur nedir yazayım buraya bir. Evet, cevap verdi ve G P T üç kullanıyormuş bu arada. Burada G P T ile oluşturulduğunda belirtmişler. Yani ChatGPT ile ortak geliştirilmiş bir uygulama bu. Bunun dışında ihtiyacınız olabilecek sözlük gibi uygulamalar da yüklü olarak geliyor fakat Play Store'dan istediğinizi indirmeniz mümkün zaten. Tabii ki Play Store'dan kitap da alabiliyorsunuz, ücretsiz kitaplar alabiliyorsunuz ve e-kitap okuyucunun sevdiğim bir şeyini göstereyim. Mesela buradan yeni çıkanlara girelim. Rastgele bir tanesine tıklıyorum. Normalde otuz iki liraya satılan bir kitap bu fakat ücretsiz örnek diye bir butonumuz var burada. Buna tıkladığınızda kitapların direkt böyle ilk birkaç sayfasını ücretsiz şekilde okuyabiliyorsunuz. Bunun avantajı da işte bir kitap almadan önce bu kitap size hitap ediyor mu etmiyor mu onu görebilirsiniz. Mesela burada giriş yazmışlar, ben bu kitabı almam. Türkçemize daha çok dikkat eden bir kitap olduğunda fakat alabilirim. Evet, bahsetmediğim en önemli şey sanırım batarya ömrü ve bu konuda kesinlikle hiçbir veri veremiyorum. Cihazın içerisinde beş bin miliamperlik bir batarya bulunuyor fakat bu bataryayı altı yedi saatte de tüketebilirsiniz, altmış yetmiş saatte de tüketebilirsiniz. Tamamen ne yapacağınıza ve ne şekilde yapacağınıza göre değişebilecek bir şey bu. Yani cihazı kitap okumak için kullanacaksanız muhtemelen bir haftayı çok rahat bir şekilde çıkartırsınız. Ama kitap okurken arka tarafta sürekli müzik çaldı, arada bir YouTube'a girdim, işte tarayıcıdan haberlere baktım gibi durumlarda o zaman standart bir tablet gibi tüketiyorsunuz. Aslında ondan yine daha uzun gider. Sonuçta tabletlerde en çok enerji harcayan şeyler ekran ve işlemci oluyor genelde. Burada işlemcimiz çok güçlü bir işlemci değil. Ekranda işte siz yenilemediğiniz sürece enerji tüketmiyor. Ama zorladığınızda hızlıca tüketebilirsiniz. Benim kullanımda ise ben hani hiç böyle bitip şarj etmedim. Baktım son yüzde otuz kalmış mesela, o sırada taktım. Bazen yüzde otuza işte beş günde düştü, bazen on günde düştü. Hani çok karmaşık bir batarya şeyi var, ömrümüz var. O yüzden net bir veri kesinlikle veremeyeceğim. Ama atıyorum bir haftalık bir tatile çıktınız ve yanınıza kitap okuyucu almak istiyorsunuz. Bu sürede hiçbir şekilde bitirebileceğinizi sanmıyorum. O tatili her türlü çıkartır. Eğer siz de benim gibi e-kitap okuyuculara bir ön yargıyla yaklaşıyorsanız kesinlikle bir şans verin derim. Çünkü yani en basitinden şu bile çok büyük rahatlık. Mesela yatıyorum, yatarken böyle bir taraftan kitap okuyorum. Sayfa değiştirme ve o sayfayı düzeltme derdim yok. Anlatabiliyor muyum? Gerçekten rahat bir şeymiş. Yine ben genel olarak roman okuyorum ve romanlar böyle böyle kalınlıkta oluyor. Yanımda taşımak istediğimde kocaman roman yerine bunu taşıyabiliyorum. Kamera vesaire bir şey bulunmadığı için böyle masada sallanma, titreme vesaire de yapmıyor. Bu açıdan da hoşuma gitti. Arkası metal bu arada fakat çok metal gibi hissettirmiyor. Hani daha çok böyle iyi boyanmış bir plastik gibi hissettiriyor açıkçası. Niye öyle olduğunu çözemedim. Belki de çok ince olduğu içindir. Tasarıma girmişken çerçevelerden bahsedeyim bir de. Bu çerçevelerin çok kalın olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Fakat e-kitap okuyucuda kesinlikle çerçeveniz olması lazım. Çünkü buraları aslında çerçeveden çok tutma alanı gibi kullanıyorsunuz. Ve simetrik bir çerçeve olduğu için beni hiçbir şekilde rahatsız etmedi. E sanırım benim için önemli olan her şeyden bahsettim. Tabii ki cihazın yapabildiği daha pek çok net şey var.
Fakat ben bunu bir e-kitap okuyucu olarak kullandım ve genel olarak tecrübelerim onun üzerinden. Ürün ilginizi çektiyse açıklama bölümüne linkini bırakacağım. Oradan girip güncel fiyatını görebilirsiniz. Maalesef birazcık pahalı bir cihaz. Videonun başında da belirttiğim gibi e-kitap okuyucu üreten firmalar genel olarak sizin mağazadan yaptığınız alışverişlerden kazanmak üzere bir strateji izliyorlar. O yüzden ilk alım ücreti düşük oluyor. Fakat bu firma sizi özgür bıraktığı için işte mağazadan ek bir gelir elde etme ihtimali vesaire yok. O yüzden ilk satın alım ücreti olarak birazcık yüksek bir cihaz. Bu özgürlüğün yanında tabii ki bir de premium bir cihaz bu. Yani e-kitap okuyucular arasında bayağı üst seviyede. O yüzden fiyatın makul mü olduğu yoksa yüksek mi olduğu kararı sizin bütçenize kalmış bir şey. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve yararlı bulduysanız aşağıdan beğen butonuna basarsanız mutlu olurum. Ayrıca gelecek incelemelerimi kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve hemen yanındaki zil simgesine tıklayarak bildirimleri etkinleştirebilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.